Merhaba arkadaşlar, bugün ikinci sınıf matematik ders kitabından sayfa seksen dördü ve seksen beşi yapacağız. Haydi başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde noktalı yerlere uygun ifadeleri yazalım. <clears throat> Şimdi ilk önce bununla başlayalım. Bu binada kaç tane pencere var? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Burada da var. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. otuz altı tane pencere var. Bir sonraki soru. Bu binada otuz tane pencere var. Doğru cevaplamışız demek ki. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. otuz altı sayısını aşağıdaki onluk ve birlik bloklarını boyayarak modelleyelim. Şimdi ben boyamayacağım. Zamanımız gitmesin diye. Bunları dolduracağız. Modellemeye göre cümleyi tamamlayalım. Sayısı onluk ve birliktir. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş tane onluk var. iki, dört, altı, sekiz tane de birlik var. Ama biz otuz altı sayısını modelleyeceğiz. O yüzden üç tane onluğa ihtiyacımız var. Onları böyle boyayalım. Ama sonra siz daha böyle güzel boyayabilirsiniz. Bu üçüsü üç onluk oldu. üç onluk otuz demektir. Sonra altı tane de seçeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Böylece otuz altı sayısını modellemiş olduk. Şimdi ise buraya otuz altı sayısı, otuz altı sayısı kaç onluk? üç onluk ve altı birliktir. Şimdi ne diyor burada? Sayıların, rakamların bulunduğu yerlere verilen ismi araştıralım. Arkadaşlarımızla paylaşalım. Sonra siz bunu yaparsınız. Bir sonraki sayfaya geçelim. Ne diyor? Onlar basamağı burada da bir şey diyor. Şimdi ilk önce bunları okuyalım. otuz altı sayısının her bir rakamının yazıldığı bölümün, bölüme basamak denir. İlk önce bunlara bir bakalım. Onluk, birlik, üç, altı, üç onluk, bir de altı birlik oluşuyor otuz altı sayısı. Onlar basamağı bu. Bu da birler. Birler basamağıdır. otuz altı sayısının her bir rakamının yazıldığı bölümüne basamak denir. Nasıl yani? Hani bu otuz altı ya.
altı buraya yazılıyor. üç buraya yazılıyor. İşte bunlar basamaktır. Bir sonrakine bakalım. otuz altı sayısının onlar basamağı. otuz altı sayısının onlar basamağı. Bu onlar basamağıdır. üç basamağı üçtür. Birler basamağı altıdır. Bu da doğrudur. Bir sonraki sorumuza bir bakalım. Onluk birlik. Onlar basamağı. Bu da yine birler basamağıdır. Birler basamağı. Ne diyor burada? Kaç onluk kırk eder? dört onluk kırk eder. Peki kaç birlik sekiz eder? sekiz birlik yine sekiz eder. Bir sonrakine bakalım. Onluk birlik, sekiz onluk, bir de iki birlik seksen iki ediyor. Buraya seksen. sekiz onluk seksen ediyor ya. seksen artı iki. seksen artı iki kaç eder? seksen, seksen bir, seksen iki. seksen iki eder. Burada ne diyor? Burada burası neydi? Burası onlar basamağıydı. Buraya onlar basamağı yazacağız. Kalem yazmıyordu. Buraya onlar basamağı yazacağız. Bu basamak da birler basamağı. İki tane basamak çizelim. Bu her zaman birler basamağıdır. Bu basamak her zaman birler basamağıdır. Kısalttım bunu. Birler basamağı bas yani basamak demek. Bu da her zaman onlar. Onlar basamağıdır. Şimdi en sol, mesela böyle basamaklar var diyelim. Uzuyor uzuyor. En soldaki, pardon en sağdaki her zaman birler basamağı. Sonra birler basamağının bir solundaki ise onlar basamağıdır. Diğer basamaklar da var ama onları şimdi öğrenmeyeceğiz. Sonra öğreneceğiz. Bunları silelim böyle. Bu bilgiler çok önemlidir. Onları aklınızda tutmalısınız. Bu basamak birler basamağı, bu basamaksa onlar basamağıdır. Arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.